Hoş geldiniz. Günaydın. Biraz beklettik sizleri. Ee, kusura bakmayın. Beklediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkesin toplanmasını bekledik. Bugün Face istasyondayız. Ee, E Y D K Etki Yatırımı Danışma Kurulu olarak e, Geleceğin Dayanıklı Kentleri Çalıştayı'nı pardon, Geleceğin e, Dayanıklı Kentleri Çalıştayı'nı e, Habitat Derneği ev sahipliğinde ve Harvard Business Review e, stratejik ortaklığında birlikte gerçekleştireceğiz. Tekrar hoş geldiniz diyorum hepinize. E, burada Etki Yatırımı Danışma Kurulu'ndan birazcık bahsetmek istiyorum. Etki Yatırımı Danışma Kurulu, kısa adıyla E Y D K, Türkiye'de etki yatırımı ekosistemini oluşturmak için kuruldu. E, iki yıl kadar oldu. Etki yatırımının e, geçmişi de Türkiye'de üç yıl diyebiliriz. E Y D K Türkiye'de e, etki yatırımı konusunda hem farkındalık yaratmak hem de bir ekosistem yaratmak ve geliştirmek için var. E, Bu paydaşları bir araya getirmek, e, projeler yaptırmak e, ve aslında bir kolaylaştırıcı rolüyle e, etki yatırımını Türkiye'de yaygınlaştırmak hedefimiz. E, Diğer taraftan E Y D K'nın bir de uluslararası bir görevi var. Merkezi Londra'da bulunan G S G'nin bir e, üyesi E Y D K ve küresel masalarda, küresel ortamda e, Türkiye'yi etki yatırımı konusunda temsil ediyor. Bir de böyle bir görevimiz var. Etki yatırımı e, dediğimizde de aslında yapılan herhangi bir yatırımla ya da faaliyetle finansal e, gelir elde etmek ve riski yönetmek yanında e, sosyal ve çevresel pozitif ölçülebilir etki e, yaratmayı e, hedefliyoruz. Etki yatırımının kısa tanımı bu. Aslında işin merkezine etkiyi yerleştirmekten geçiyor e, etki yatırımı. otuz bir Ocak iki bin yirmi üç tarihinde E Y D K olarak T S K B e, ev sahipliğinde e, bir e, lansman yapmıştık. E, Kentsel İyileşme ve İlerleme raporunun lansmanını yapmıştık. Etki odağında kentsel iyileşme ve ilerleme raporuydu bu. E, bu lansmanı yaptıktan hemen sonra, bir hafta sonra ne yazık ki deprem oldu biliyorsunuz, altı Şubat'ta, tam bir hafta sonra. E, ve gördük ki e, kentsel dayanıklılık konusu gündemin en tepesine oturdu. O yüzden de bu çalıştayı yapmak istedik e, paydaşlarımızla birlikte.
Üç panelden oluşan bir çalıştay e, bugün e, gerçekleştireceğimiz. Burada amacımız aslında değiş, konuyu değişik yönleriyle ele almak. Kentsel dayanıklılık dediğimizde sadece yapılaşma değil, e, sosyal dayanıklılık, ekolojik dayanıklılık da işin içine giriyor. Yapacağımız iç, üç panelde bu konuyu, e, kentsel dayanıklılığı ve etki yatırımı arasındaki ilişkiyi nasıl görmemiz gerektiğini ya da nasıl görebileceğimizi, nasıl enstrümanlar yaratıp nasıl çözümler getirebileceğimizi konuşacağız. Aynı zamanda yer odaklı etki yatırımı kavramını da Türkiye ile tanıştıracağız bugün. E, panellerde e, üç, ilk, ilk panelimiz sosyal çevresel etki odağında değer yaratma e, başlığını taşıyor. İkincisi yer odaklı etki yatırımı finansmanı. Üçüncüsü de sahada etki yaratmak. E, ben sözü daha fazla uzatmadan e, devam edelim diyorum. E, Genel Sekreterimiz e, Onur İlhan raporun çerçevesini sunacak önce. Bu rapor otuz bir Ocak e, gününde lanse edilen rapordu. Bu vesileyle e, sözü Onur Bey'e devretmeden e, teşekkür etmek istiyorum. Geldiğiniz için, bizi izlediğiniz için, e, Habitat Derneği bize ev sahipliği yaptığı için, Harvard Business Review'da da e, stratejik ortağımız oldukları için e, teşekkürler.
Evet. Çok kısa hızlandırılmış bir şekilde sunuma geçelim. Şimdi lansmanımızı takip edenler için ve zamanda verimli kullanmak adına aslına bakarsanız çok teknik kısımlarına girmeden ben bir e, özetlemek istiyorum. E, bunu da yapmamızda fayda olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonuç itibariyle bugünkü tartışmalara yön verecek e, bir rapor. E, bugünkü konuşmalardan da e, en azından bir e, ek strateji belgesi veya toplantı tutanağı hüviyetinde bir çalışma da ortaya çıkartmayı planlıyoruz ve bunların hepsi aslına bakarsanız e, teoride veya farkındalık yaratmakta kalmayacak. Şu an ulusal uluslararası partnerlerimizle ortaya koyduğumuz vizyonu ve çerçeveyi e, sahada hayata geçirmek için de bir pilot proje e, geliştirme safhasındayız. E, bunun duyurusunu da yakın zamanda ümit ediyorum e, yapıyor olacağız. Şimdi kentlerin neden önemli olduğunu size belki anlatmama gerek yok. Kentler e, iki açıdan da çok önemli. Negatif konuları düşündüğümüzde de pozitif konuları düşündüğümüzde de kentler çok önemli. Öncelikle e, tüm bu kentsel ağlar, kentsel ağlar dediğimiz şeyi ne olarak düşünebilirsiniz? Mesela Marmara bölgesi bugün neredeyse bir kentsel ağ haline gelmiş durumda. E, ulaşım imkanlarıyla e, ve il sınırlarının aslına bakarsanız adeta ortadan kaybolmasıyla işte e, Gebze'nin e, İstanbul'la, Bursa'nın e, Kocaeli ile e, diğer tarafta Trakya'nın İstanbul'un entegre olduğu çok büyük e, bir kentsel ağ yapısı e, içerisinde yaşıyoruz. Bu dünyanın hemen hemen her bölgesinde de böyle. İşte Japonya'ya gittiğinizde üç büyük şehri kapsayan Taiheiko kuşağı da e, bu perspektifte e, geceleyin uydu görüntülerine baktığınızda zaten e, ışık tüketiminden de bunu görebiliyorsunuz. Tüm e, şöyle söyleyeyim, hem üretim, e, kreatif üretim anlamında, katma değerli üretim anlamında e, ve hizmetler anlamında e, kentlere odaklanmış durumda, hem de kentler e, dünya üzerinde üretilen tüm ürün ve hizmetlerin e, net bir tüketicisi konumunda e, ve şu anda da biz döngüsel bir ekonomi sisteminde değil de daha ziyade geleneksel lineer bir ekonomi sisteminde yaşadığımız ve dolayısıyla sürekli e, doğal alanlardan, doğal kaynaklardan yeni girdi alıp onları işte tüketip veya tüketmeden çöpe atıp işte e, tüm ekolojik düzeni bozup bugün e, işte e, biyoçeşitlilik çöküşü dediğimiz, iklim krizi dediğimiz orta uzun vadede e, ki etkilerinden korktuğumuz ve e, güncel etkilerini giderek daha fazla görmeye başladığımız, e, şiddeti ve sayısı artan doğal afetlerde olduğu gibi bir yapıyla karşı karşıya kalıyoruz. Burada çok ciddi bir değişiklik yapılması gerekiyor. Bunun da çözümü gördüğünüz gibi o zaman kentler olmasın demek değil. Çünkü tam tersi bir trendten e, şu an kentlerin sayısı, kapladıkları alan ve nüfus e, yoğunluğu artmaya devam ediyor. iki bin elli senesine geldiğimizde aslına bakarsanız e, insanların çok büyük bir kısmı e, kentlerde e, yaşıyor olacak. Ve görüyorsunuz eğer bugünkü sistem devam ederse bugünkü haliyle bile bir milyar insan e, gecekondu mahallesi, başkalarının favela, Güney Afrika'da başka isimlerle anılan şekilde yaşıyor. En formal yerleşimlerde halihazırda yaşıyor. Tabii ki kentler böyle bir sıkıntı içindeyken, e, yani konu sadece doğal afetler de değil, e, bizlerin sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ulaşmamız e, çok gerçekçi aslına bakarsanız e, gözükmüyor. E, kentsel dayanıklılık tabii ki Şafak Hanım'ın da söylediği gibi sadece doğal afet riskinden oluşmuyor. Toplumsal ekonomik sorunlardan, kültürel mirasın ve kent kimliğinin korunmasından ve geliştirilmesinden de e, bahsedebiliriz. E, tabii burada karşımıza çıkan bir de bir takım kırmızıyla işaretlediğimiz sorunlar var. İşte biz e, güvenlikli siteler yaptıkça üst gelir grubuna hitap eden e, gayrimenkul projelerine sadece finansman olabildikçe bir mekansal bölünme ve e, ayrışma, aslına bakarsanız bir sorunlaştırma ve dışlama e, yaratma riskiyle karşı karşıyayız. Bu planlı da olabiliyor, plansız da olabiliyor. İşte Türkiye'de ellilerden e, sonra gecekondu mahallelerinin ortaya çıkması plansız bir kentleşmeyken bugün Amerika'da Amerikan banliyölerinin bile isteye planlı bir şekilde e, verimsiz yapılması, büyük alanların e, tek katlı, iki katlı, tek aile evlerin, e, tek ailenin yaşaması için planlanmış ve arabaya dayalı şekilde planlanmış mahalleler olması da planlı şekilde bir hatalı kentsel yayılma örneği olarak ortaya çıkıyor. E, tabii ki Türkiye'de biz Erişilebilir olan nitelikli konutlara da çok açız. E, tüm bunların tepesinde e, sosyal hizmetlere, e, altyapıya da eşitlikçi bir erişim olduğunu e, tam olarak söyleyemiyoruz. E, bunların hepsinin temelinde de tabii ki birazcık e, sürdürülebilir finansman kaynaklarına nasıl erişeceğiz, bu kaynakları nasıl en verimli şekilde kullanacağız e, konusu var. E, yer, yer odaklı değer kazanımından biraz bahsederek ben panelimize e, sonrasında geçmek istiyorum. E, bu e, Land Value Capture denen Türkiye'de e, işte Pelin Hocam'dan da konuştuk, birazdan gene değiniriz. E, bir iki Türkçe makale dışında çok fazla Türkiye'de ilgi çekmemiş. E, halbuki e, inşaat, gayrimenkul ve kentleşme noktasında çok fazla e, konuşan, çok fazla e, paranın döndüğü bir ülke olmamıza rağmen e, bizim de burada yer odaklı değer kazanımı olarak e, şu an Türkçe'ye çevirdiğimiz bu yapı e, çok fazla gündeme gelmemiş. Aslına bakarsanız burada konu şu, e, bir enformel yerleşimi veya işte eski bir endüstriyel, şu an o endüstriyel kapasitesini kaybetmiş bir alanı ele alıyorsunuz. Buraya e, ulaşım altyapısından eğitim, sağlık ve güvenlik altyapısına kadar ve tüm sosyal donatıları, kamu hizmetlerini e, kamu getiriyor. Özel sektör e, devreye giriyor ve ondan sonra da sahadaki hak sahipleri devreye giriyor. Herkes ayni ve maddi e, koyabileceği tüm katkıları ortaya koyuyor. Bunun yapılabilmesi için, yani hak sahiplerinin, yerel topluluklarının da bu bayrağı devralabilmesi için de tabii ki bir topluluk inşası, yani yerinde dönüşüm demekten bitmiyor çünkü bir topluluk inşası senaryosu geliştirmek, toplulukları gerek kâr amacı güden gerek kâr amacı gütmeyen yapılarda kurumsallaştırmak ve tüm bu kentsel ilerleme ve iyileşme süreçlerinin lider konumuna getirmek gerekiyor. Özel sektöründe bilgi birikimini ve sermayesini kullanmak ama bunu kullanabilmek için onlara da avantajlı bir takım e, fırsatlar sunabilmek gerekiyor. Bunları teşvik olarak, ticari bir takım iyileştirmeler olarak, imar hakları olarak, finansman erişim olarak aslına bakarsanız düşünebiliriz. Buradaki ana temel, e, çalıştığımız başlamadan önce de dışarıda e, yaptığımız sohbetlerden e, yola çıkarak söyleyebilirim. E, kapsayıcı olmak konusunda bizim şu an sıkıntımız var. Multidisipliner bir yaklaşım kurmak konusunda bir sıkıntımız var. Çok katmanlı sürdürülebilir e, planlama ve proje geliştirme e, pratikleri konusunda sıkıntımız var. E, kapsayıcı olmak, toplulukları e, edilgen bir role değil, etken bir role içine almakla ilgili olduğu kadar aslına bakarsanız e, tüm uzmanlıkları, e, kamu sektörü, özel sektörü, kâr amacı gütmeyen sektörü ortak bir potada bir platformda eritebilmek, multidisipliner yaklaşımla da tüm uzmanlıkları, bunun içinde psikolog da olacak, sosyolog da olacak, yani sadece bu konu e, finans uzmanlarının, şehir plancılarının da e, tek başlarına irdeleyebilecekleri veya sonuçlandırabilecekleri bir e, konu olmadığı için.
E, bunları da tabii ondan sonra yenilikçi yatırım araçlarıyla fonlayıp projeyi gerçekleştirme e, hikayesi ortaya çıkıyor. Böylece de e, ekonomik kalkınma, sosyal ve çevresel değer önerisi noktasında e, şu an olduğumuzdan daha iyi bir yere gelebilmemiz için e, Land Value Capture, yer odaklı değer kazanımı e, önemli bir konu. E, tabii ki burada da ne kadar sosyal ve çevresel etki e, yarattığınızı ölçüp yönetip e, bağımsız kuruluşlara doğrulatabilirsiniz ve muhasebeleştirebilirsiniz de. Yani bugün elimizdeki e, araç setleri e, yarattığınız sosyal etkiyi muhasebeleştirmenize de e, imkan veriyor. Bu çok fazla farkındalığı olan bir konu olmamakla birlikte şu an e, küresel trendlerle birlikte e, daha da yaygınlaştığını göreceğimiz bir konu. Etki yatırımcılığının detayına şu an girmeyeyim ama etki sermayesinin nasıl aktığı ile ilgili bir e, detay vermek isterim. Huni'nin tepesinde etki sermayesi arzı var. Bizim de içerisinde bulunduğumuz etkinleştiriciler bu etki sermayesi arzının sürdürülebilir bir şekilde artı oranda sürmesini temin etmek için çeşitli çalışmalar yapıyor. Tabii buradan para akıyor, bir musluğa geliyor, musluktan aşağıda da o paranın damlamasını bekleyen bu sermayeyi talep eden girişimciler ve etki odaklı projeler var. E, tabii ki bu musluğun başında finansal aracılar e, bulunuyor. E, ve en altta da tüm bu yapıyı ayakta tutan politika yapıcıların e, etki yatırımcılığının e, vizyonunu ulusal stratejilere ve mevzuata derc etmesi ve desteklemesi hikayesi yatıyor. Mesela burada Elazığ Şehir Hastanesi örneğini görüyorsunuz. Bu örnek belki depremden sonra birazcık daha önem kazandı. Çünkü haberlerden takip ederseniz e, sismik izolatörleri e, sebebiyle işte depremde e, hiç etkilenmemesinden dolayı haberlere de e, konu olmuş bir yapı. E, bunun finansman modelinde e, karma ve kalkınma finansmanının kullanıldığını, e, finans kuruluşları aracılığıyla etki odaklı bir projeye e, uzun vadeli finansman sağlandığını görüyoruz. Türkiye'deki pek çok ilkleri içinde barındırıyor e, bu finansman aslına bakarsanız. Bir kere e, bildiğim kadarıyla bu tarz bir proje için verilmiş en uzun vadeli kredi bu. E, yirmi senelik bir e, kredi diyorum, yirmi senelik bir e, tahvil ihraç. E, onun dışında ilk baştaki inşaat ve geliştirme süreçlerini e, karşılamak için E B R D'nin e, sağladığı likidite araçları e, bu, bu projeyi öne çıkartmakla birlikte Türkiye'deki bu manada e, yeşil sosyal sertifikası alarak ihraç edilen de ilk e, Eurobond olma e, özelliği var. Aynı zamanda tabii ki kredi riskini, e, proje riskini yönetmek için de e, Dünya Bankası'nın oradaki bir e, yatırım garanti e, kuruluşunun verdiği bir e, sistem kullanılıyor. E, temin sigortası sistemi kullanılıyor. E, Bu manadaki projeler, bu tabii çok majör bir örnek. E, ama biz raporumuzda e, yer odaklı mikro çözümlere kadar iniyoruz. Burada e, mikro kredi kitle fonlamasından yukarıda demin de gösterdiğim gibi sürdürülebilir e, Eurobond tahvil ihraçlarına, kira sertifikalarına kadar arada kullanılan sermaye piyasası aracı olarak kullanabileceğimiz gayrimenkul yatırım fonları ve ortaklıklarına kadar, e, onun dışında girişimci hayırseverlik ve tematik etki fonlarına kadar aslına bakarsanız etki yatırımı, e, yer odaklı e, kentsel iyileşme ve ilerleme yatırımları noktasında çok ciddi bir e, fırsat sunuyor.